Dünyanın en en ama en çok üreten kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Dedim bir video atmak lazım artık. Piyasaya geri dönüyoruz. Dedim hemen yeni efsanevi seriye başlayayım ve yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu serimizde arkadaşlar dilenerek ama sadece dilencilikle elli milyona ulaşmaya hedefliyoruz arkadaşlar. elli milyona. Sizin de desteklerinizle dilenerek sadece elli milyona ulaşacağız. Bakalım kaç bölümde ulaşacağız arkadaşlar. Like'larınızla seriye destek vermeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada beş bin aboneyi de devirmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi adamımın tipini ayarladım. Tam bir dilenci oldu. Mis gibi oldu. Şimdi de adımızı ayarlayalım. Fakir. Tamamdır. Arkadaşlar Allah rızası için bir like atar mısınız be? Kardeşimiz de dilenci zaten. Bir like'ı çok görmeyin ya. Bir odaya girelim arkadaşlar. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben oyunu oynamıyorken oyunun oyuncu sayısı falan bayağı artmış. sekiz bin aktif oyuncu var şu an. Arkadaşlar odaya girdim. Yeni araba alacağım, para atacak yok mu dedim. Ama üstte çok farklı sohbetler dönüyor yani ben anlamadım. Ve biri ben atarım dedi arkadaşlar. M N Y O kardeşim Allah razı olsun. Bekliyoruz arkadaşlar ne kadar atacak. Atacağım dedi, hala atmadı ya. Bizi mi kandırıyorsunuz? Gariban buldunuz bizi. Aha Arda Güler var arkadaşlar karşıda. O Arda abi sen atarsın ya. O Tofaşçı abim. Abim. Abi gitme lan. Heh. Abim ne olur be abim. Oğlum ne yapıyorsun? Ya kardeşim para istedik, borçlu çıktık, başımızı döndürdün be adam. Başımızı döndürdün. Tamam tamam sakin tamam. Aha biri fakir yazdı. Efendim abim. Aa şoförüm ol para atayım diyor. Ama arkadaşlar serimize aykırı. Arkadaşlar serimize aykırı olduğu için farklı işler. O yüzden kabul etmedim. Diğer türlü arıyoruz yani. Yusuf Garage wants to send you money. O yeni özellik gelmiş arkadaşlar. Kaç lira atıyor? on bin. Kaplandan geldi. Kaç geldi? beş yüz. Olsun be. Canın sağ olsun kardeşim. Eyvallah. Gönlünüzden de koparsa be. Eyvallah. Arkadaşlar bu arada yeni özellik gelmiş. Eskiden böyle demiyordu. Direkt atıyordu. Vay be. Ve otuz beş binimiz oldu arkadaşlar. Odayı değişelim arkadaşlar. Orada alacağımızı aldık zaten. Bir de City ikide şansımı deneyeyim dedim arkadaşlar. Bir de City ikiye girdik. Bir toplanılmış yer varsa gidelim oraya. Bakın şurası bir, bir de o kaynıyor etraf. City iki iyidir. Aha arkadaşlar mafya bulduk. Lan gitme lan. Gördüler bizi gariban, hemen gittiler. Aa, o, aa, o polis abim, amirim, amirim.
Amirim. Bir para be abi. Amirim. Bir para be amirim. Ne olur be amirim. Hadi be. Aha. Haydi koçum. seksen sekiz bin. Oy amirim be. Gel elini öpeyim amirim, dur. Amirim benim be. Köpeğin olayım gel. Ben de çalışayım mı yanında be? Neyse arkadaşlar. Biz mafyadan dinlenek biraz. Kaçtı ya. Adam ehliyet ruhsat soruyor. Niye iş kaçıyorsun? Bu arada arkadaşlar ka-, biz de karakola gidelim. Oralar falan kaynıyor şu an. Bakalım oradan bir şey çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar Amir Alp oda falan gel dedi. Oda gel dedi, var ya bu bayağı zengin adam. Kesin bize bir şeyler verecek ha. Arkadaşlar şimdi bize bir çizim verip sonra bizim direkt elli milyona ulaşmamız yok mu? Amir Alp çevrim içi diyor da odaya girmemiş. Amirim bize güzel bir araba be. Arkadaşlar ben de bir şey verecek sandım ya. Bu oda daha iyi falan diyor ya. Of ya. Verecektim. Aha amirim. Arkadaşlar dedim dolandırıcılar paramı aldı. O da odaya geldi dedi arkadaşlar. Amir sonuçta. <laughs> Roleplay ayağına alıyoruz arkadaşlar. Rahat olun. Umarım bu sefer cidden düzgün bir oda kurar da geliriz arkadaşlar. Yani sürekli amir de bizi trollüyor sanki ya. Alp bizi trollüyor arkadaşlar sanki ya. Ve bu sefer cidden kurmuş arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Hadi bakalım neredesin amirim? Oğlum adam yok ha. Şurada tamirci de pazara diyor. Hadi bakalım. Ne geliyor arkadaşlar? Ne geliyor? Pazara dedi. Ne geliyor? Hadi güzel bir çizim patlat. Hadi güzel bir şey. Hadi. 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 Neredesin? Bu mu? Fena değil. Bakayım ne bu? Oy. Bakayım kaç H P? üç yüz H P. Vallahi o arkadaşlar oğlum bu paralı değil mi lan normal? Değil, yok. Ama iyi araba. Eyvallah. La alamadım. Aldım mı? Kardeşim eyvallah adamsın. Arkadaşlar arabamız oldu. Ve arabamızı aldık arkadaşlar ve Alp'e söyledim arkadaşlar videoya çıktığını. Ondan da Allah razı olsun. Serimize çok güzel bir başlangıç yaptık cidden. Araba bence güzel duruyor. Alp de takipçimizmiş zaten arkadaşlar. Bu arabada biraz düzenlemeler yapalım hafiften. Arkadaşlar üstündeki şey de coin'li. Allah güzel yani coin'li. Hadi de kaptık arkadaşlar.
Bunu arkadaşlar güzel bir fiyata satarız biz ya. Ve bizim araba coinliymiş arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Coinli bir arabaymış. Kaç coin bilmiyorum normalde. Siz yorumlara yazarsınız. Ve bu arada yüz bin barajını geçip bir arabaya sahip olduk arkadaşlar. Şimdi arabayı satmayı deneyeceğim arkadaşlar. Malumunuz yet-, paraya ihtiyacımız var ve bu arabayı satmamız lazım. Elimizde araba olmasa da sonuçta ilerlememiz lazım arkadaşlar. Arabayı arkadaşlar Arabistan sunucusunda satmayı deneyeceğim. Bakalım satabilecek miyiz? Farklı piyasalarda satmayı deneyeceğim arabaları. Çünkü Türkiye piyasasında şu an o sunucularda insanların pek parası yok. Ve ben de bir milyon T L'ye koymayı düşünüyorum. Yani bir milyon oyun parasına koymayı düşünüyorum arabayı. Ve bir milyon oyun parasına koydum arkadaşlar. <laughs> Pek bu ortamda satılacak gibi değil ama. Araba şu anlık elimizde kaldı arkadaşlar ama satılmayacağı anlamına gelmez. Elbet bu arabayı satacağız arkadaşlar. Zaten coin'li olduğu için böyle bir piyasası var. Ama bu arabayı almakla videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like'ınızı atmadıysanız hemen yapıştırın. Hoşça kalın.